Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de End tuşunun ilginç bir kullanımı var. End tuşunu belge içinde herhangi bir hücreye tıkladığınızda ve End tuşuna bastığınızda ekranın sol alt köşesinde son modu diye bir ifadenin aktif hale geldiğini görürsünüz ve artık bundan sonra klavyenin aşağı okuna basarsanız sanki kontrol aşağı oka basmış gibi en alta inersiniz ya da yukarı oka basarsanız bakın End tuşu iptal olduğu için herhangi bir işlem olmaz. Tekrar End tuşuna basalım. Sol alt köşede son modunu gördükten sonra yukarı oka basarsanız direkt bunun yukarı doğru gittiğini görürsünüz. Kontrol yukarı ok aşağı okun ilginç bir kullanım özelliği. Şöyle de bir ek özelliği var. End tuşuna bastım. Sol alt köşede son modunu gördüm ve Shift tuşuna basarak aşağı oka bastığımda bakın o bölgenin seçildiğini ya da benzer şekilde End tuşuna bastıktan sonra Shift sağ oka basarsanız benzer şekilde sağa doğru ifadelerin seçildiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Bu şekliyle End tuşunu kullanabiliriz. İlginç ve güzel bir kullanım özelliği.